Birinci soruya bakalım. iki x küp eksi dört x kare artı mx eksi on polinomu x eksi iki ile tam bölünebildiğine göre bu bölme işleminde bölüm aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bu polinoma px dersek iki x küp eksi dört x kare artı mx eksi on, x eksi iki ile tam bölünüyorsa p iki sıfırdır. Buradan m'yi bulalım. iki yazalım. on altı eksi on altı artı iki m eksi on sıfır olur. Şu on altılar sadeleşir. iki m ondan m beş olarak bulunur. Şimdi m yerine beş yazalım. iki x küp eksi dört x kare artı beş x eksi on. Çarpanları ayıralım. iki x kare parantezini alırsak x eksi iki olur. Burayı da beş parantezini alırsak burası da x eksi iki olur. Şimdi hepsini x eksi iki parantezine alırsak iki x kare artı beş olur. E şimdi bunu x eksi ikiye böldüğümüzde bu polinomu karşımıza bölüm olarak iki x kare artı beş e, polinomu çıkacağını görmüş oluruz. Doğru seçenek Bursa'dır. İkinci soruya bakalım. Polinomun katsayıları tam sayı olan birinci dereceden iki polinomun çarpımı şeklinde yazılabildiğine göre A'nın alabilecek kaç farklı değer vardır diye sorulmuş. Şimdi on beş x kareyi beş x'e üç x diye ayırırız. Biri de bir, bir çarpı bir diye ayırırsak bunları hani çapraz çarpıp topladığımızda ortadakini veriyordu. Yani A'yı verir. beş x, üç x daha sekiz x, buradan mesela A sekiz olur. Yine bunu beş x'i üç x diye yazıp A'yı eksi bire eksi bir diye, e, biri de eksi bir çarpı eksi bir diye yazarsak çapraz çarpıp topladığımızda A buradan da eksi sekiz olur. İkinci bir değer. on beşi on beş x'e bir x diye yazarız. biri bir çarpı bir diye yazarız. Bakın buradan on altı x gelir. A on altı olur. on beş x kare yine on beş x'e x, biri de eksi bire eksi bir diye ayırdığımızda çarpıp, çapraz çarpıp topladığımızda A bir de eksi on altı çıkar. Başka e, katsayıları tam sayı olan e, birinci dereceden iki polinomun çarpımı içinde yazamayız. Çünkü on beşi beş ile üç, e, on beş ile bir, biri de bire bir, eksi bire eksi birden başka yazamayacağımız için dört e, farklı değer bulduk A için. Doğru seçenek Bursa'dır.
Üçüncü soruya bakalım. Doruk Alp x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç ve x artı bir polinomlarının her birini ayrı ayrı dört kağıda yazarak bir torbaya atıyor. Torbadan bir kağıt seçerek orada yazan polinoma Qx diyor. Kalan kağıtlardaki polinomların çarpımına Px diyor. Px polinomunu Qx polinomuna bölüyor. Buna göre Doruk Alp'in elde ettiği kalan aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi x eksi biri seçerse e, kalanların çarpımı x eksi iki, x eksi üç, x artı bir olur. Px polinomunu x eksi bir ile bölümünden kalan demek P bir demek. P biri bulacağız. P bir de eksi bir çarpı eksi iki çarpı e, ikiden dört olur. dört olabilir. E, x eksi ikiyi seçerse kalanların çarpımı x eksi bir, x eksi üç, x artı bir. Px'in Qx'e bölümünden kalan demek P iki demek. P ikiyi bulacağız. bir çarpı eksi bir çarpı e, üçten eksi üç kalır. Demek ki B şıkkı da olabilir. X eksi üç seçerse Px'in Qx ile bölümünden kalan P üç demektir. P üçe bakalım. iki çarpı bir çarpı dörtten sekiz de olabilir. E de olabilir. X artı bir seçerse P eksi Qx artı, e, x artı bir ile bölümden kalan e, P eksi bir demektir. Eksi bir yazarsam eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi dört. Bu da e, eksi yirmi dört olur. A şıkkı da olabilir. Demek ki üç olamazmış. Doğru seçenek C. Dördüncü soruya bakalım. Bir Px polinomu x eksi iki ile bölündüğünde üç, P iki üçmüş. X artı üç ile bölündüğünde kalan eksi iki'miş. P eksi üç de eksi ikidir. Bize Px polinomunun x eksi iki çarpı x artı üç ile bölümünden kalan soruluyor. Bölüme Bx dersem, bölen ikinci derecedense kalan en fazla birinci dereceden olur. Dolayısıyla Px eşittir x eksi iki çarpı x artı üç çarpı Bx artı ax artı b diye yazabiliriz. Şimdi şunları yerine yazalım. iki yazarsam P iki eşittir. Şurası sıfır oluyor bakın. iki a artı b eşittir üç. P eksi üç, x yerine eksi üç yazarsam şurası yine sıfır oldu. Bu sefer eksi üç a artı b eksi iki olur. Ee, alttakinden üsttekini, üsttekinden alttakini çıkarırsam beş a, b'ler sadeleşir beş, a bir olur. A yerine bir yazarsam şurada iki b de bir olur. Dolayısıyla e, kalan Rx, kalan Polinom x artı birdir. Bunun grafiği de x'e sıfır verirsem y eksenini birde keser. Y'ye sıfır verirsem x eksenini eksi birde keser. Doğru seçenek C'dir deriz. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda iki çokgen ve kenar uzunlukları gösterilmiştir. Düzgün sekizgenin bir kenarı x'miş, karenin bir kenarı bir bölü ikiymiş. İki çokgenin çevre uzunlukları toplamı px. Şimdi düzgün sekizgenin çevresi sekiz x, karenin çevresi de dört tane bir bölü ikiden ikidir. Ee, birer kenarlarının uzunlukları toplamı da qx'miş. Qx de ne? X artı bir bölü ikidir. Bize neyi soruyor? Px polinomunun qx polinomuna bölümünden kalan. Yani bunu sıfıra eşitlersem e, x yerine eksi bir bölü iki yazacağım. P eksi bir bölü ikiyi soruyor bize. sekiz çarpı eksi bir bölü iki artı iki derim. Burası eksi dörttür. Artı iki daha. Cevap eksi iki B şıkkı olarak bulunur. Altıncı soruya bakalım. Baş katsayısı bir olan gerçel katsayılı üçüncü dereceden Px polinomunun katsayılar toplamı negatiftir. Px polinomunun sıfırlarının kümesi eksi iki virgül üç olduğuna göre Px polinomunun sabit terimi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sıfırların kümesi eksi ikiye üç ise Px eşittir. Bir kere baş katsayısı bir olduğu için yazmama gerek yok. X artı iki çarpı x eksi üç ile başlar. Fakat üçüncü derecedenmiş. Ama bunun yanına başka bir şey yazamıyorum. Çünkü sadece sıfırların kümesi eksi iki ile üç. O zaman bu polinom üçüncü dereceden olması için ya x artı ikinin karesi çarpı x eksi üçtür. Ya da e, x artı iki çarpı x eksi üçün karesi olmak zorunda. Bu bir. iki. E, katsayıları toplamı negatifmiş. Şimdi P bir küçük sıfır olacak. Hangisi P bir küçük sıfır şartını sağlıyorsa polinomumuz o demektir. Şimdi mesela şunun için bakalım. bir verelim. Bakın P bir eşittir üç çarpı bir verirsem eksi ikinin karesi dört, on iki çıktı. Negatif değil. Demek ki polinomumuz bu değil. Bakın burada verelim. P bir, e, üçün karesi dokuz, bir eksi üç eksi ikiden eksi on sekiz, P bir bakın negatif. Dolayısıyla bu şartı sağlayan polinom x artı ikinin karesi çarpı x eksi üçtür. Bize neyi soruyor? Sabit terimi, yani P sıfırı soruyor. Burada da P sıfırı bulmak kolay. X yerine sıfır yazacağız artık. ikinin karesi dört çarpı eksi üçten cevap eksi on iki B şıkkı olarak bulunur.
Yedinci soruya bakalım. Px ikinci dereceden bir polinomdur. Px polinomu x eksi iki ile bölündüğünde iki, x eksi üç ile bölündüğünde üç kalanı vermektedir. Katsayıları toplamı da on üçmüş. Baş katsayısı sorulmuş. Px polinomunu şöyle türeteceğiz. Benzerini daha önce de çözmüştük aslında. Ee, a çarpı x eksi iki ile bölündüğünde iki, x eksi üç ile bölündüğünde üç kalanı veriyorsa a çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç artı x formundadır. Neden? Bakın iki yazdığınızda iki kalıyor, üç yazdığınızda üç kalıyor. E, katsayıları toplamı on üç ise P bir on üçtür. bir yazıp on üçe eşitleyelim. A çarpı bir yazarsam eksi bir, bir yazarsam eksi iki artı bir eşittir on üç. iki a artı bir on üç. Buradan a altıdır. Bize zaten baş katsayısı soruluyor. Doğru seçenek Bursa'dır. sekizinci soruya bakalım. Px polinomu üç x küp eksi dört x eksi k biçiminde verilmiş. Bu polinomun sıfırları a, b ve c'ymiş. bir eksi a çarpı bir eksi b çarpı bir eksi c dört ise k kaçtır diye sorulmuş. Üçüncü dereceden bir polinom baş katsayısı üç ve sıfırları a, b, c ise ben polinomu üç çarpı x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi c formunda yazabiliyordum hatırlarsanız. Şimdi dikkat ederseniz burada bir eksi a, bir eksi b, bir eksi c var. Demek ki bana x yerine bir yazmam e, gerektiği söyleniyor aslında. X yerine bir yazarsam bir eksi a çarpı bir eksi b çarpı bir eksi c olur. P biri yukarıdan bir bulalım. P bir bakın üç eksi dört eksi k'dan e, eksi bir eksi k'dır. Demek ki P bir eksi bir eksi k. Bir de soruda bir eksi a, bir eksi b, bir eksi c'nin çarpımında dört verilmişti. Dolayısıyla on iki eşittir eksi bir eksi k'dan. K buradan eksi on üç olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir. Dokuzuncu soruya bakalım. Px baş katsayısı ve sabit terimi iki olan gerçel katsayılı ikinci dereceden polinomdur. Baş katsayısı iki ve sabit terimi ikiymiş. Şöyle yazalım polinomu. iki x kare artı ax artı iki. Px polinomunu p eksi x polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalan polinomların toplamı altı x artı birmiş. Şimdi p eksi x'i de yazayım. X yerine eksi x yazarsam bu da iki x kare eksi ax artı iki olur. Px polinomunu p eksi eksi x polinomuna böleceğim ve e, bölüm ve kalanların toplamı altı x artı bir olacakmış. Bakalım. Ax artı iki, iki x kare eksi ax artı ikiye böleyim. Bir kere var. iki x kare eksi ax artı iki olur. Taraf tarafa çıkarırsam eksi artı eksi şunlar sadeleşir. Şunlar da sadeleşir. Burada iki a x kalır. İşte bölüm bu. İşte kalan bu. Bunların toplamı bir artı iki a x altı x artı bir ise şu birler sadeleşir. iki a altıdan a üçtür. A üç ise bizim polinom px eşittir artık belli oldu. iki x kare artı üç x artı ikidir. Bana neyi soruyor? Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalanı soruyor. Yani p eksi biri soruyor. X yerine eksi bir yazarsam iki eksi üç artı ikiden dörtten üç çıktı. Cevap bir. D şıkkı olarak bulunur. onuncu soruya bakalım. Px gerçel katsayılı bir polinom olmak üzere px eksi iki çarpı px artı iki polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden elde edilen kalan altı x artı üçmüş. Dolayısıyla px eksi iki çarpı px artı ikiyi şöyle yazabilirim. X kare eksi dört ile bölümünden kalan bölüme bx diyelim. Kalan da altı x artı üçmüş. Şimdi e, p eksi dört bölü p dört oranı soruluyor. Bakın zaten burayı sıfırlamak için x yerine şurası e, x eksi iki çarpı x artı iki olduğu için x yerine bir iki bir de eksi iki vereceğim. Çok bariz. X yerine iki yazarsam e, p sıfır çarpı p dört burası sıfır oluyor. X yerine iki yazmıştım. Burası on beş olur. X yerine şimdi eksi iki yazayım. Burası da p eksi dört çarpı p sıfır eşittir. Burası yine sıfır oldu. X yerine eksi iki yazarsam eksi dokuz olur. Ee, bunları taraf tarafa bölelim. Bakın taraf tarafa bölersek P sıfırlar sadeleşir. P dört bölü P eksi dört eşittir. üç ile sadeleşir. Eksi beş bölü üç yapar ve bize tam tersini soruyor. Dolayısıyla P eksi dört bölü P dört de eksi üç bölü beş olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir. on bire bakalım. Bir Px polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden kalan k eksi bir x eksi altı, iki x artı dört ile bölümünden kalan dörttür. Önce şu noktadan bunu sıfıra eşitlersek iki x eksi dört x eksi iki yapar. Yani p eksi iki dört demektir. Şu ikinci noktanın anlamı bu. Birinci noktaya gelelim şimdi. Px polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden kalan, onu da x eksi iki çarpı x artı iki bölüme de bx diyeyim.
Artı kalan da k eksi bir çarpı x eksi altıymış. E p eksi iki dört ise x yerine eksi iki koyup dörde eşitleyeyim. Eksi iki koyduğumda bakın burası sıfır olur. X yerine burada da eksi iki yazacağım. Dolayısıyla eksi iki tane k eksi bir eksi altı, p eksi iki dörttü. Buradan eksi iki çarpı k eksi bir on olur. K eksi bir onu eksi ikiye bölersem eksi beş. K da buradan eksi dört olarak bulunur. Doğru seçenek A'dır. on ikiye bakalım. Px baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere bir eşitlik verilmiş. Buna göre P üç sorulmuş bize. Şimdi e, dikkatlice bakalım. Bakın x yerine bir yazarsak üç çarpı P bir eşittir. Sağ taraf sıfır oluyor. Buradan P bir sıfır çıkar. Yani bu polinom x eksi bir ile tam bölünüyor. Bir çarpanı x eksi bir demektir. X yerine eksi iki yazarsak bu sefer sol tarafı sıfırlıyorum, dikkat edin. sıfır eşittir eksi üç tane p eksi bir olur. Buradan da p eksi bir sıfır çıkar. Buradan da ne anlıyorum? Ee, bir çarpanı x artı bir olduğunu anlıyorum. Bir de x yerine bakın eksi bir yazalım şimdi. X yerine eksi bir yazarsam e, çünkü hem P bir gelecek hem de P sıfır gelecek. P birin sıfır olduğunu biliyoruz ya. X yerine eksi bir yazalım. P eksi bir eşittir eksi iki tane P sıfır. E biz P eksi biri sıfır bulmuştuk. Dolayısıyla dikkat ederseniz P sıfır da sıfır çıkıyor. Demek ki bu üçüncü dereceden polinomun bir çarpanı da x'miş. Demek ki polinom x çarpı e, x eksi bir çarpı x artı bir'dir. Baş katsayısı da bir olduğu için yazmama gerek yok. Bakın P bir sıfır, P eksi bir sıfır ve P sıfır sıfır. Bize neyi soruyor? P üçü soruyor. X yerine üç yazalım. üç çarpı iki çarpı dörtten cevap yirmi dört C şıkkı olarak bulunur.